Aynı o şekilde mantar aratan bile örnek verdi yani.
Kim derdi ki seninle bir gün ayrılacağız.
Oralarda bir şeylik yok. Bir tane değirmen varmış. O da 50-60 metre. Ötede.
Yok yok, sözünüzü kestim, özür dilerim. Hani bir köy halkı artık onu da söyleyebilir misiniz?
Geçip giden günlerin ardından bakacağız.
Köy halkında o cenazelerin bulunduğu yere gidiyor. Yani nasıl gitmeyecek? Onlar oraya anne oğul birlikte gittiler.
Kim derdi ki bir tanem bir gün
Sonrasında şelalenin oradan düştü deniyor. Yani nasıl düşecek şelalenin oraya?
Valla ben oraya
ayrılacağız.
görmedim, gitmedim oralara.
Geçip giden günlerin
Gitmişler yaşayanlar.
Köylerin çevresinde gezen insanlar var yanımda.
ardından bakacağız.
Bunu da söyledi biz sohbetinde konuştuğumuzda.
Böyle ayrılık olmaz, böyle yalnız kalınmaz.
Sorayım, şunu merak ediyorum. Arka tarafta bir kişi yolunu kaybedip o cesetlerin bulunduğu yere gidebilirse, yani yolunu kaybeden bir kişinin o aralara girmesi mümkün müdür?
Hani verdiğin sözler, hani ellerin nerede?
Yok,
Yani çünkü ana yoldan oluyor anladığım kadarıyla.
Hani huzur buldum,
Tabii ana yol
Yani şimdi yolunu kaybeden biri oralara da girmez.
deniz gözlerin nerede?
Ana yola
Yani siz köyde ne düşünüyorsunuz?
Hani hep sen benimdin, şimdi neredesin, nerede?
Yani siz köyde yaşayanlar olarak ne düşünüyorsunuz bu konuda? Bu anne oğul oraya nasıl gitti?
Ya bu burayla anlaşılma gelmiş herhalde burada Fatih'ten diye.
Hani verdiğin sözler,
Bir yanlışlıkla çıkmış.
hani ellerin nerede?
Ondan sonra artık dönüşte ne oldu? Oralara gitmiş zaten Fatih caminin yanında mezarlığıydı.
Hani huzur buldum,
Evet.
Ama yani oralarda bir şey yok.
deniz gözlerin nerede?
Aslında caminin yanındaki o aslında normal yola çıkıyor demek.
Hani hep sen benimdin, şimdi neredesin,
Normal yolun oradan.
Evet,
nerede?
nokta o peki. Oradan o